Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu mutfağımızda kendine has yeri olan, bolluğun, bereketin ve paylaşmanın simgesi aşure. Yapımına geçmeden önce malzeme olarak neler kullandım, ön hazırlık olarak neler yaptım, bunlardan bahsedelim. Burada ben en az 35 kaselik aşure hazırlayacağım. Bunun için de yaklaşık 750 gram kadar buğday kullanacağım. Ayrıca malzeme listesini açıklamalar kısmına yazacağım. Öncelikle aşure için kullanacağımız buğdayı akşamdan sıcak suyun içinde bekletelim. Çıkan sarı suyunu gerekirse bir kez değiştirelim ve ikinci kez sıcak su koyarak sabaha kadar bu suyun içinde kalmasını bekleyelim. Ertesi gün bu suyu süzerek kullanacağımız buğdayı kaynatacağımız tencereye alalım ve üzerine suyunu ilave ederek kaynamaya bırakalım. Ekranda da gördüğünüz gibi aşureyi hazırlarken ben haşlanmış nohut, haşlanmış kuru fasulye, kuru üzüm, kuru incir, kuru kayısı, kuş üzümü, kuru yemiş olarak da fındık, badem ve kaju kullandım. Ayrıca 2 portakal kabuğu rendesi, 2 yemek kaşığı susam ve 1 su bardağı kadar da süt ilave ettim. Kuru fasulye ve nohutu akşamdan tıpkı buğday gibi sıcak suyla ıslatalım. Ertesi sabah her ikisini de yumuşayana kadar haşlayalım. Ve haşlanan nohutların kabuklarını aşurenin içinde daha güzel görünmesi için soyalım. Kuru üzüm ve kuş üzümünü ayrı ayrı kaplarda birer taşım kaynatarak suyunu süzelim. İncirleri de aynı şekilde küçük küçük doğrayarak ayrı bir kapta haşlayalım ve suyunu süzelim. Çiğ bademleri de yine aynı şekilde bir taşım suda kaynatarak kabuklarını soyalım ve hazırlayalım. Hazırlık aşamasını tamamladıktan sonra aşurenin yapımına başlayalım. Ben burada buğdayı 750 gram kadar kullanmıştım. Bunun için büyükçe bir tencereye buğdayı aldıktan sonra üzerine 10 litre kadar su ilave ettim. Ve tencereyi ocağın üzerine alarak hiç karıştırmadan buğdaylar yumuşayıncaya kadar pişirdim.
Daha sonra önce nohut, fındık ve bademi ekledim. Onlarla da beraber bir 10 dakika daha kaynattım. Daha sonra incir, süt ve şeker hariç diğer tüm malzemeleri de ilave ederek 10-15 dakika kadar daha kaynatmaya devam ettim. Bu aşamada eğer isterseniz aşurenize bir çubuk tarçın, 1-2 tane de karanfil ekleyebilirsiniz. Bu şekilde tüm malzemeler güzelce özleşirken incir ve sütten hemen önce şekerini de ilave edelim. Ben burada yaklaşık olarak 1 kilo 300 gram kadar şeker kullandım. Son olarak incir ve sütü de ilave ettikten sonra 8-10 dakika daha bu şekilde pişirerek aşurenin yapımını tamamlayalım. Ve sıcak sıcak kaselere doldurarak dilediğimiz gibi süsleyelim. Üzerini elinizde bulunan malzemelerle istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Nar çok güzel yakışıyor aşureye ancak bu mevsimde bulmak pek mümkün olmadığından ben burada blueberry yani mavi yemiş, diğer adıyla yaban mersini kurusu kullandım. Bunun yanında yine dövülmüş fındık ve tarçınla süsledim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.